Evet. Osmanlı Türkçesi dersimizin 5. haftasındayız. Osmanlı Türkçesinde sık kullanılan bazı ekler konumuz. Bulunma hal eki da, de, ta, te her zaman dal ve güzel h şeklinde yazılır. Başka bir şekli, başka bir formu yok. Yani dal, elif yahut t'li şekli yahut t'lı şekli yok ekin. Baş, ta, baş, ta, dal, güzel h, t'li hali bulunmuyor kesinlikle yahut t'lı hali bulunmuyor. Veyahut en sona elif kesinlikle gelmiyor hocam. Sonda, sonda, ortada, ortada, sonuçta. Bakın ta diye bitirmemize rağmen bugün sert sessizle bitirmemize rağmen T ile bitirmemize rağmen burada ne yapmadık? İki noktalı T'yi kullanmadık. Yahut T harfini kullanmadık. Sonuçta. Sonuç kelimesinin diğer bir özelliği normal nunla yazılmıyor. Nazal nunla yazılan bir kelime. Bir kelimenin kökünde nazal n'yi gördüğümüz zaman neydi hocam? O kelime mutlaka Türkçe idi. Sonuçta. Süreçte. Bakın bugün söylerken süreçte şeklinde sert, patlayıcı ünsüzle söylüyoruz. Ama Osmanlı Türkçesinde bunu yazarken süreçte şeklinde yazıyoruz. Okurken süreçte şeklinde belki okuyabilirsiniz ama yazarken kesinlikle dal ve güzel h ile yazmak durumundasınız. Ben de. Evet, hal eklerinden ikincisi ayrılma hal eki. Tan, ten, dan, den. Her zaman, daima dal ve nunda yazılıyor. Araya elif veyahut güzel h almıyor. Veyahut dal yerine T harfi ya da T harfi kullanılmıyor hocam. Ondan arada elif yok. Bundan arada elif yok hocam. Şundan arada elif yok hocam veyahut bu harfte T harfi değil hocam. Konudan, geriden, öteden, baştan. Bakın sert söylenmesine rağmen tan şeklinde sert patlayıcı ünsüzle söylenmesine rağmen baştan sözcüğü burada ne kullandık? Dal ve nun kullandık. Araya kesinlikle bir elif getirmedik. Kuraktan, kuraktan, üç ten. Osmanlı Türkçesinde yönelme hal eki AE her zaman güzel H ile yazılır. Oda ya. Tabi bu güzel H şeklinde yazılır dedik. Bazı istisnaları var. İlerleyen derslerimizde o istisnaları da işleyeceğiz. Oda ya. Okul, okula.
Oluşum, oluşuma. Sağ, sağa. Sol, sola. Öne, arkaya. Bildirme eki tır, tir, dır, dir, tur, tür, dur, dür her zaman Osmanlı Türkçesinde dal ve R şeklinde yazılır. Her zaman. Burada kaç tane şekil var hocam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane şekli bildirme ekinin tamamı dal ve R şeklinde yazılır. Araya herhangi bir ünlü harf almaz hocam. Gelmiştir. Bu arada bildirme ekini anlatırken mış, miş, muş, müş görülen geçmiş zaman ekini de aradan çıkarmış olalım. Gördüğünüz üzere bu ek de mış, miş, muş, müş geçmiş zaman eki de ne yapmamış hocam? Araya ek almamış. Yani ünlü harf almamış. Ünlü harf mış, miş, muş, müş ekinde de yine ne yok hocam? Burada bir gelmiştir derken bir Y harfi kullanılmamış. Bu da standart. Bu da kalıplaşmış. Gelmiştir. Bulmuştur. Bulmuş derken mimden sonra bir vav harfi yok hocam. Bulmuştur. Evet. Silgidir. Dir derken daldan sonra bir y yok. Odur. Normal şartlar altında odur derken ne olması lazımdı? Daldan sonra bir vav olması lazımdı. Ama ek olduğu için burada vav kullanılmıyor. Bunlar kalıplaşmış ekler. Budur, şudur. Çoğul eki, çokluk eki larler Osmanlı Türkçesinde her zaman lam ve ra ile yazılır. Başlar, gözler, onlar, bunlar, şunlar, gülüşler, duranlar diyelim, bitirelim.